Okulumuzun binası burası arkadaşlar. Bu da karşı bina.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, okulumuz hakkında ben de biraz bilgi vermek istiyorum ama coğrafi konum olarak. Ee, okulumuza ulaşım olarak sadece iki otobüs gelebiliyor. Bu sizin için dezavantaj olabilir. Özellikle kış günlerinde, e, hele ki sabah erken dersiniz varsa otobüs saatleri konusunda biraz dikkat etmeniz gerekiyor. E, mevsimsel olarak da yazın gerçekten çok sıcak. Yani şu an biz bertaraf haldeyiz sıcaktan. Kışınsa bayağı bir soğuk oluyor. E, çünkü etrafı açık okulumuzun e, fazla bina olmadığı için rüzgarı, özellikle Çanakkale'nin rüzgarını zaten hepiniz tadacaksınız geldiğinizde. Rüzgarı biraz fazla etki ediyor. E, onun dışında eğitim olarak derseniz gerçekten kaliteli eğitim personelleri var. E, aldığınız eğitim hani bir ön lisans olarak bakarsanız üst seviyede, lisans olarak. Ha bize ben halkla ilişkiler programındayım. E, gerçekten aldığımız dersler, yaptığımız sosyal sorumluluk projeleri bir lisans eğitiminin, e, lisans eğitimine eşdeğer vaziyette. E, bunu siz de görürsünüz. Ben okulumuzdan gayet memnunum. Üçüncü senem. İnşallah mezun olacağım.
Ama çok sıcak be.
Ama gerçekten sıcak. Ee, gelirseniz sizin için, sizin açınızdan güzel bir tercih olur. Hepinize görüşmek üzere.
Ha, bölümler zaten yönetim ve organizasyon, muhasebe, vergi, büro hizmetleri, pazarlama, reklamcılık, çocuk bakımı, gençlik hizmetleri, görsel işitsel teknikler, finans bankacılığı ve ulaştırma hizmetleri. Şu an sınav oluyor. Bu sınıf boşmuş. Okuldan genel olarak bahsetmek gerekirse e, öğretmenler bayağı iyi. Öğretmenler sizle gerçekten lisedeymiş gibi ilgileniyor. Normalde bir üniversiteye gittiğiniz zaman öğretmenlerin peşinde koşturmanız gerekir. Onlardan bir şey dilenmeniz ama mezun olmanız için gerçekten uğraşıyorlar. Mesela ben pazarlama ve reklamcılık pro- bölümü Halkla İlişkiler programındayım. Projemi bile hocamın çok büyük bir yardımıyla yapıyorum. Notlarda da özellikle yardımcı oluyorlar. Şimdi yemekhaneyi göstereceğim. Burası bizim aralarda oturduğumuz yer. Şuradan girdiğimizde de direkt karşımıza kantin çıkıyor zaten. Şöyle göstereyim.
Ne yapıyorsun şu an?
Ödev için video çekiyorum.
Selam.
Üst katta da yemekhanemiz var. Buradan para dolduruyoruz. Şöyle göstereyim. Burası. Oo, çok rüzgar var.
Burası giriş kapısı. Çok fazla rüzgar var. Ama asıl giriş kapımız bu tarafta. Yukarıdan zaten direkt Şömü'nün ta kendisine ulaşabiliyoruz. Bizim Sosyal Bilimler Yüksekokulu zaten bu bina. Hatta yazılı tam burada gözüküyor. A V M'ye on dakika gördüğünüz gibi e, otobüs önünden geçiyor. İster okuldan çıkarken olsun, ister girerken. Girerken tam karşıda. A V M'ye de dediğim gibi az önce rüzgardan duyulmamıştır. on dakika mesafesi var. Şurası da zaten yeni kordon. Otobüste istediğiniz yerde olun, direkt ulaşımı sağlayabiliyorsunuz.